Ve artık dünyada sözü dinlenir bir devlet haline gelmiştir. Devlet herkesin devleti. Siyaset ayrı şey, devlet ayrı şey. Türkiye Cumhuriyeti Devleti bütün vatandaşlarını kucaklayan, hiç kimseyi ayırmayan, herkesi eşit tutan, kimseyi ötekileştirmeyen, ayrımcılık yapmayan ve yapanları da bir gün tasfiye eden bir yönetim anlayışıyla çok daha güçlü bir şekilde yakaladığı, hedeflediği çizgiyi medeni milletler seviyesi içerisinde Büyük Önder Atatürk'ün de hedeflediği ve sorunlarımızı çözerek, sıkıntılarımızı aşarak çok daha iyi bir noktaya gidiyoruz. Bunların hepsi hepimizin müştereğidir. Bunlarla ilgili sorunlar varsa bunlar da hepimizi ilgilendirir. Tartışılması kavga anlamına gelmiyor. Kavgayı yumruk kavgası olarak, kavgayı başka türlü gayrimeşru zeminlere çekerek milletin dalaşması şeklinde anlamamak lazım. Adam durduk yere polisle kavga ediyor. Yani durduk yere müsaade etmemesi gerekiyor. Devlet bunu istemez. Milletin de bunu istememesi lazım. Hep birlikte yanlışlık yapana dur diyebilmeliyiz. Bunun bilincini, toplumsal bilincini, kitlesel refleksini ortaya koyabilmeliyiz. Birileri birilerini tahrik ediyorsa, teşvik ediyorsa, provoke ediyorsa, kavgaya zemin hazırlıyorsa, kavgaya benzin taşıyorsa, bunlara yanlış yaptıklarında söylemek lazımdır. Değerli arkadaşlar, tabii ki istenen tablo nedir? Huzurlu, güvenli ve herkesin işinde, yaşamında rahat olacağı, herkesin rahatsız edilmediği bir tablodur.
Kes kes. Arkadaşlar yetmez. Ankara'dan da yetmez ya, yetmez. Daha da getirin. Daha da Türk milleti var ya. Yetmez.
İş adamın yanında olun. Bak hele, iş adamın yanındayız biz.
Arkadaşlar,
Burada ben dürüst.
Bayraklarımızı
Bayrağın önüne barikat olmaz.
Hayır, hayır.
Devletin memuru.
Siz Benim, benim çocuklarım işi yok, gücü yok.
Sen devleti temsil ediyorsun. Bayrağın önünde barikat olmaz. Yazıklar olsun, yazıklar olsun.
Onu sorayım.
Devletin polisi olmaz.
Ya ben ya ben dokuz sene bekliyorum. Ben
Geçin.
Benim çocuğum kırk yaşında daha bekar. İyilik.
Ne A B D ne A B, tam bağımsız Türkiye. Ne A B D ne A B,
Tam bağımsız Türkiye. Ne A B? Akiller, gafiller, akiller, gafiller, akiller, gafiller.
Söyleyin.
Yazıklar olsun. T C'yi tabelalardan indiriyorlar. Yazıklar olsun. Şerefli Türk polisi böyle mi olacak?
Ya ben geçeceğim, geçeceğim.
Siz mi temsil edeceksiniz? Bize mi düştü? Siz yapmanız lazım bu işi.
Beni geçirmezsen ölümü çiğnerim.
Siz bizim çocuklarımızsınız.
Ben geçmem lazım.
Şerefli Türk polisi böyle mi olması lazım?
Yavrum bana yol verin. Şeyin var ya, bunu alın. Alın sizin olsun, ben geçeyim.
Tabelaları indiriyorlar T C.
Hayır, T C.
Şey yapalım. Ne yapalım? Öğretmen evinin karşı karşı bir şey. Bir şey söyleyeceğim ya.
Ülkemizin parçalamak için buradalar. Vatanımızın bölünmesi için buradalar. O nedenle bunlara karşı durmak için buradalar. Bize karşı duran bu polis gücünün de burada ne için bulunduğunu kendileri biliyorlar mı acaba? Bunu bunlara sormak lazım. Kimi kimden koruyorlar? Ülkeyi ülkeyi korumak isteyenler mi koruyorlar yoksa parçalamak isteyenler mi koruyorlar? Ben bunları tüm buradaki yetkililere soruyorum. Ne A B D ne A B, tam bağımsız Türkiye.
Kemal'in bunları
Mustafa Kemal'in
askerleri yüreğinize yok evet.
Ceyhan'ın yurtseverleri, devrimcileri, Atatürkçüleri, yurtseverleri salonun dışında.
Evet.
Salonun içinde sözüm ona akiller, hatta Tayyip Erdoğan'ın postacıları orada. Postacı kendileri itiraf etti bunu. Bunu protesto ediyoruz. Şehit ailelerini, Atatürkçüleri, Cumhuriyetçileri, yurtseverleri dikkate almayan bir akil heyetini protesto ediyoruz.
Ölmez, vatanı böldürmeyecek.
Şehitler ölmez, vatan bölünmez.
Ben yavrumun kanının yerde kalmasını istemiyorum. İçeriye kadar gittik. Beş kişi, başkanımız da içindeydi. Kaymakama çıkın dediler. Listede adınız yok dediler. Kaymakama çıktık. Bunlar benim belirlediğim insanlar. Listede adınız yoksa giremezsiniz dediler. Başkanım dedik, seni burada görmek de bize yeterdi. Teşekkür ederiz dedik.
Gün gelecek, devran gelecek.